Ülkemin güzel insanları, nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın. Hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. Yine Yunus Emre Mahallesi'ndeyiz. Burada inşallah sağlıklı bir ilerleme sağlayabiliriz. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor. Geçmiyor günler geçmiyor. Avluda volta vururum, kah düşünür otururum. Türlü hayaller görürüm. Geçmiyor günler geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler geçmiyor. Avluda eser günlerim, gözümde dereler bağlar. Aynadan hayalin ağlar. Geçmiyor günler geçmiyor. Yanında yatan yabancı, her söz zehir gibi acı. Bütün dertlerinin gücü yetmiyor. Geçmiyor günler geçmiyor. Ya adamım bak ne güzel de şarkı söyledim sana ya. Yol ver geçeyim. Yol ver geçeyim adamım. Yorma beni. Hayır gelme. Gelme. Gelme üstüme. Ağrı dağın eteğinde Uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cano cano diğer diğer dolansam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Dostum yol ver geçeyim. Yol gel geçem. Dağdan büyük müsün? Yol ver geçem. Dağdan büyük müsün? Yol ver geçem. Dağdan büyük müsün? Yapma bana numara. Yapma bana numara. Oh! Evet arkadaşlar, ne yapsak olmadı. Şarkı söylüyorum, türkü söylüyorum. Burası benim diyor ya. Dostum yorma beni adamım. Bak sana bir dahaki geldiğimde pastırma getireceğim. Sucuk getireceğim. Tamam. Sucuk lan sucuk. Et et getireceğim. Pastırma. İstemiyor musun? Çok kötüsün ya vallahi. Geçeyim buradan ben. Gideyim buradan ben. Üzme beni. Üzme beni. Yeter mi bu kadar? Ellerindesin. Kendine iyi bak. Anladım. Evet arkadaşlar, bana göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda yine beraber olacağız. Allah'a emanet olun.